Merhaba, Deep Dive'a hoş geldiniz. Bugün gündemimizde yapay zeka var. Mahmut Boyuneğmez'in Kolektif Zeka makalesine şöyle bir yakından bakacağız. Yani YZ'nin hayatımızdaki yeri, potansiyeli ama bir yandan da toplumsal etkileri. Makale bu konulara epey eleştirel yaklaşıyor. Peki en baştan başlayalım istersen. YZ dediğimiz şey tam olarak ne? Makalede de geçiyor hani Alan Turing'in o meşhur sorusu vardır ya 1950'lerden, makine düşünebilir mi diye. İşte o sorudan başlıyor her şey. Temelde YZ insana özgü yetenekleri, işte problem çözme, öğrenme, karar verme gibi şeyleri taklit etmeye çalışan sistemler aslında. Makale bunun teknik altyapısını da anlatıyor. Mesela makine öğrenimi yani ML. Verilerden örüntü çıkarıyor.
Evet, satış tahminleri falan gibi işlerde kullanılıyor mesela.
Aynen. Sonra derin öğrenme var, DL. O daha karmaşık işler için, görüntü tanıma gibi.
Doğru. Bir de doğal dil işleme var, NLP dediğimiz. Hani şu sohbet botları falan.
İnsan dilini anlıyor yani.
Evet, bir de robotların çevreyi algılaması için robotik ve bilgisayarlı görü var tabii. Bütün bunlar YZ'nin temel taşları.
Güzel özetledin. Ama bu teknolojiler ne kadar güçlüyse makaleye göre o kadar da zorlukları var, değil mi?
Kesinlikle. Yani bir kere müthiş bir hesaplama gücü ve devasa veri setleri gerekiyor. Bu da hem enerji tüketimi demek,
Çevresel sorunlar yani.
aynen öyle, hem de toplanan onca verinin gizliliği, güvenliği meselesi var. Bunlar ciddi teknik engeller aslında.
Peki kullanım alanları, sağlık sektörü mesela. Makale IBM Watson örneğini veriyor, teşhise yardımcı oluyor diyor. Evet ama hemen ardından şeyi de ekliyor yazar. Maliyetler yüzünden herkes ulaşamıyor bu teknolojilere. Özellikle Türkiye gibi yerlerde bu eşitsizlik daha da belirgin. Anladım, yani güç kimin elinde toplanıyor sorusu burada da karşımıza çıkıyor.
Aynen. Finansta da var. İşte dolandırıcılık tespiti, algoritmik ticaret, hani bilgisayarların kendi kendine alım satım yaptığı sistemler.
Ulaşımda da otonom araçlar var, Tesla, Waymo.
Evet, denemeler sürüyor. Eğitimde kişiselleştirilmiş öğrenme platformları var. Türkiye'den EBA örneği verilmiş makalede ama orada da hemen dijital uçurumdan bahsediyor yazar.
Yani teknolojiye erişimdeki eşitsizlik kesinlikle. Bir de savunma sanayi var tabii. Tehdit tespiti falan ama yazar burada çok net. Askeri YZ ve otonom silahlar gündemden kalkmalı diyor. İşte geldik işin en tartışmalı kısmına belki de etik ve toplumsal etkiler.
Makale diyor ki YZ hiç de tarafsız değil.
Evet, çünkü eğitildiği verilerdeki ön yargıları olduğu gibi alıyor. Hatta güçlendiriyor bazen.
Bu ne demek pratikte?
Yüz tanıma sistemleri mesela, bazı çalışmalarda ırksal veya cinsiyetçi hatalar yaptığı görüldü. Bu doğrudan ayrımcılığa yol açabiliyor.
Çok ciddi bir sorun. Bir de istihdam meselesi var tabii, otomasyon.
Evet, Dünya Ekonomik Forumu'nun bir öngörüsü var. 2025'e kadar 85 milyon iş kaybı ama 97 milyon da yeni iş diyorlar.
Fakat makale buna farklı bir yerden bakıyor sanırım.
Aynen. Boyun Eğmez diyor ki, eğer toplumsal yapı farklı olsa, hani metinde sosyalist bir bakış açısı seziliyor, otomasyon aslında insanları sıkıcı, rutin işlerden kurtarabilir, bir fırsat olabilir yani.
Gizlilik konusu da çok kritik. Makale Cambridge Analytica skandalına epey yer ayırmış. Neydi o olay tam olarak?
Tabii. Makale şunu anlatıyor. Facebook üzerinden işte kişilik testleri falan bahanesiyle yaklaşık 87 milyon kullanıcının verisi toplanıyor, hem de kendi rızaları olmadan, hatta arkadaşlarının verileri bile.
İnanılmaz. Sonra ne oluyor bu verilerle?
Bu verilerle çok detaylı psikolojik profiller çıkarılıyor. Sonra da mesela 2016 ABD seçimleri ya da Brexit sürecinde bu profillere göre kişiye özel siyasi reklamlar gönderiliyor. Yani sizin zaaflarınıza, eğilimlerinize göre tasarlanmış mesajlarla seçmen davranışları manipüle ediliyor.
Vay canına.
İşte yazar diyor ki bu olay YZ'nin mevcut sistemde nasıl bir kontrol ve manipülasyon aracına dönüşebileceğini gösteriyor. Hatta bunu sanayi devrimindeki sömürüye benzetiyor.
Peki ya sorumluluk? Hani otonom bir araç kaza yaptı diyelim. Kim sorumlu olacak?
İşte bu da kocaman bir soru işareti. Makale net bir şekilde insan gözetimi şart diyor. YZ bir araç olmalı, son kararı insan vermeli.
Yani kontrol insanda kalmalı.
Kesinlikle. Amazon'un çalışanlarını sürekli izleyen YZ sistemleri gibi örnekleri de eleştiriyor yazar. Yani diyor ki YZ mevcut düzende sömürüyü pekiştirmek için de kullanılabilir.
Geleceğe dair neler söylüyor makale?
İşte genel yapay zeka hedefi var. Hani insan gibi çok yönlü düşünebilen YZ. Kuantum bilişimin YZ'yi hızlandırabileceğinden bahsediyor. Bir de enerji tüketimi yüzünden sürdürülebilir YZ, yani yeşil YZ ihtiyacından.
Ama yazar için asıl mesele başka sanırım. Evet, asıl vurgu şu. YZ'nin potansiyeli muazzam, kolektif refaha hizmet edebilir ama bunun için yazarın kapitalist sınırlar dediği şeylerin aşılması, yani daha eşitlikçi, planlı bir toplumsal yapıya geçilmesi gerektiğini savunuyor.
Nasıl yani? Ne gibi önerileri var?
Mesela sağlıkta, eğitimde ücretsiz erişim sunan kamusal YZ platformları olabilir diyor. Tasarım süreçleri daha demokratik olabilir. Özetle, YZ tek başına bir sihirli değnek değil. Nasıl kullanılacağı, toplumun kendini nasıl organize ettiğine bağlı.
Aynen öyle. Makalenin önerileri de bu yönde. Etik kurallar, şeffaflık, insan denetimi, otomasyonla çalışma saatlerinin azaltılması, küresel işbirliği. Peki, tüm bu konuştuklarımızdan sonra dinleyicilerimiz için nasıl bir son düşünceyle bitirelim? Şöyle bir soruyla belki, YZ'nin bir yandan Cambridge Analytica gibi kontrol mekanizmaları yaratma, diğer yandan sağlıkta devrim yapma gibi inanılmaz bir çift yönlü potansiyeli var. Bu muazzam gücün dar grupların çıkarına hizmet etmek, gözetimi arttırmak ya da sömürüyü derinleştirmek yerine gerçekten ama gerçekten tüm insanlığın ortak yararına hizmet etmesini nasıl sağlayabiliriz? İşte bu hepimizin üzerinde düşünmesi gereken temel soru aslında.